Bu Ramazan'da bir değişiklik yapalım. Hani Ramazan ayında belli başlı bazı alışkanlıklarımız değişir. Bazı huylarımız değişir. Muhtemelen sen de bunun farkındasın. Çünkü niyet etmek sadece bir şeyler yememek, içmemek değil. Bunu hepimiz farkındayız. Ve bu bizim ahlaken, duruşumuzla, tavırlarımızla ve hallerimizle birlikte oluşan bir şey. Peki bu Ramazan'da normalde yaptığın hangi alışkanlıklarını Ramazan süresince yapmadığının farkında mısın? Mesela insanları yargılamak değil mi? Hani Ramazan ayındayız, niyetliyim. Bana düşmez deyip konuyu kapatıyoruz. Dedikodudan da olabildiğince uzak duruyoruz değil mi? Dedikodunun olduğu bir yerde bulunmuyoruz. Ağzımızdan çıkan kelimelere biraz daha dikkat ediyoruz sanki değil mi? Peki bunu sadece Ramazan'la kısıtlamasak, hayatımızın tamamına endekse etsek, tamamında uygulasak nasıl olur? Biraz daha hoşgörülü olabilmek, biraz daha insanlara empatiyle yaklaşabilmek. Hazır şimdi tam yolun başındayken nasıl olurdu? Birilerine incitmeden konuşmak, bir söz söylerken bin defa düşünmek. Karşımdaki acaba incinir mi? Gururu zedelenir mi? Deyip, deyip naif bir şekilde düşünmek. Yani bazı zamanlar vardır kendimizi toparlayabilmemiz için bizde böyle bir fırsat olur. İşte Ramazan ayı da böyle bir fırsat bence. Hayata bakışımızla alakalı, kendi duruşumuzla alakalı, insanlarla iletişimimizle alakalı. Bence güzel bir fırsatların olduğu bir zaman. Ve dediğim gibi tam da başındayken bunu Ramazan'dan sonraya da devam ettirsek nasıl bir ortam olurdu? Ve bunu karşımızdaki insanlarda da görebilsek güzel olmaz mıydı? Mesela kırgınlıklarımız, küskünlüklerimiz. Evet, herkes affedemez. Tüm yaşanmışlıkları da silemezsin ama olduğu yerde bırakırsın. Olanı olduğu haliyle kabul et.
Ve bunu bu hoşgörüyle hayatımızın geri kalan zamanında da yaşasak bence çok güzel olurdu.